Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile baş başayız. 3 günde 100x yaptığımız FLOKI CEO'yu size tanıtacağım arkadaşlar. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız hızlıca videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, 3 gün içerisinde 100x yaptığımız Floki CEO'nun şu an chartındayım. Grafiğini görüyoruz. Öncelikle paylaşım yerimizi göstereyim. Kendi Telegram kanalımızda, ana grubumuzda veya listing kanalında veya diğer kanallarımızda zaten eş zamanlı tüm bu paylaşımları yapıyoruz. Ama gelmek istiyorsanız ana kanalımıza buyurun gelin. Hem sohbet ederiz hem de paylaşımlardan haberdar olursunuz. Gördüğünüz üzere 23 Şubat itibariyle akşam 4.18'de Floki CEO'yu listing kanalımızda paylaşmışız ve ana kanalımıza da otomatikmen düşmüş. Dönüp grafiğe baktığımızda Floki CEO'nun 21 Şubat'ta çıktığını, Elon Musk tweetinden sonra çıktığını görüyoruz. 22, 23, 23 Şubat'ta zaten hala dip seviyelerinde, ardından küçük bir yükseliş, ardından fırlayışını ve tekrardan hype yapışını görüyorsunuz. 3 gün içerisinde 100x yaptığımızı görüyoruz arkadaşlar. Biz bunu 120 bin dolar market cap'te paylaştık. All time high seviyesi, yani en yüksek seviyemizde 12 milyon dolar market cap'teydi. Anlık olarak 5 milyon dolar market cap'te arkadaşlar. Bu videoyu size düzeltmeyi yedikten sonra paylaşmak istedim. Çünkü direkt alacak olan arkadaşlar oluyor. En azından yarı yarıya bir düşüş oldu. Artık alım satım tabii ki size kalmış ama grafik en azından oturmuş durumda. Hızlıca web site incelememize bakalım. Floki CEO BSC ekosistemindeki bir meme belirticidir. Klasik topluluk odaklıdır vesaire vesaire demiş. Elon Musk Floki'yi seviyor. Beni Twitter CEO'su olmaya davet etti. Biliyorsunuz Elon Musk bir tweet paylaştı ve yeni Twitter CEO'su diye bu görseli paylaştı arkadaşlar. Bunun ardından Floki CEO ortaya çıktı. Floki CEO'da rewards var arkadaşlar, ödül var. Her alım veya satımda size %7 Floki CEO geliyor arkadaşlar. Hold eden arkadaşlar için tabii ki bu. Aşağı doğru indiğimizde işte daha önce 100 adet proje çıkarttığını söylüyor ekip. Bu ilk projemiz değil. 100 tane proje çıkarttık. Daha da proje çıkartmak bizim için zor değil. Mülkiyetten vazgeçildi. Daha da proje çıkartmak bizim için zor değilden kasıt, ekip bu konuda tecrübeli olduğunu belirtmek istiyor arkadaşlar. Türkçe'yi çevirince biraz absürt kaçmış olabilir. Aşağı doğru indiğimizde Floki CEO belirteç sembolü, %7 yansıma, %3 otomatik olarak pazarlama yani marketinge gittiğini görüyoruz. Yani alış ve satışta %10 vergi var arkadaşlar. Toplam arzımız 420 katrilyon. Aşağı doğru indiğimizde yol haritasını görüyoruz. Faz 1 tamamlandı arkadaşlar. Hızlıca CoinMarketCap ve CoinGecko listelemesi tamamlandı. Zaten Telegram 2000'den çok daha fazla, anlık olarak 10.000 Telegram üyeleri mevcut. İkinci faza geldiğimizde bu kısım bizi ilgilendiriyor. Çünkü şu an bu kısımdayız.
İkinci fazda dostlar pazarlama kampanyasını arttıracaklarını, Bitmart'ta listelenecekleri, Baby Doge Swap'ta listeleneceklerini söylüyorlar. Coin Market Cap'e geldiğimizde anlık olarak zaten Baby Doge Swap'ta olduklarını, Baby Swap'ta olduklarını ve PancakeSwap'ta da listelendiklerini görebiliyoruz. Burada en çok kullanılan tabii ki PancakeSwap arkadaşlar. Unutmayın, bu token borsaya girdiğinde %7 reverse'ı alamazsınız arkadaşlar. Yani Bitmart'tan veya Gate.io'dan veya X1 MXC'den listelendiğinde orada hold ederseniz de size ödül vermez, reverse gelmez. Üçüncü faza geldiğimizde arzın bir kısmını yakacaklarını söylüyorlar. Daha fazla CEX listelemesi, bu Gate.io veya MXC olacaklarını söylüyorlar. Daha fazla tutucu olacağını söylüyorlar. NFT pazarı oluşacak. Floki CEO'ya ait DEX olacağını söylüyorlar. Ben bu yol haritasını izlediğimde aklıma ilk gelen Baby Doge oldu arkadaşlar. Baby Doge'a çok benzer bir şekilde üretmişler ve zaten Baby Doge Swap'a direkt giriş yapmışlar. Alıp almamak tabii ki size kalmış arkadaşlar ama Elon Musk tweet attığı bir token'ı uzun bir zaman sonra tekrardan tweet atabiliyor. Buna ben birçok kez şahit oldum. Kendi incelemenizi yaptıktan sonra kendi kararınızı verebilirsiniz tabii ki. Böyle 100x'lik projeleri yakalamak için grubumuza davetlisiniz arkadaşlar. 12 kişilik geniş bir kadroyla çalışıyoruz ve bu geniş bir kadro çok emek sarf ediyor arkadaşlar. Her üye bizim için değerlidir. Sizleri de aramızdan görmekten memnuniyet duyarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.